Evet gençler, bugün sizlerle beraber asitlerin plastik kaplara zarar veremediğini biliyoruz. Cam kaplara da zarar vermediğini biliyoruz. Şimdi asidimizi, hidroklorik asidimizi cam kabımıza aktarıyoruz. Bugünkü deney konumuzda asitlerin cam veya plastiğe zarar var-, vermesi değil, asitlerin metalleri aşındırma videosu çekeceğiz. Elimde gördüğünüz çinko parçalarını hidroklorik asitin yani tuz ruhunun içine atacağım ve bir gaz çıkışı meydana gelecek. Bu çıkan gaz kabımı terk etmeden balon içine doldurulacak. Bu gazın adı hidrojen. Şimdi bu hidrojen gazının özelliğini hatırlarsak, hidrojen gazı hafif bir gaz, uçucudur. Yani balonumuz uçacak. Sakın helyum balonuyla karıştırmayın. Bu hidrojen balonu. Çünkü hidrojenin özelliği şudur. Hidrojen yanıcı bir gazdır. Yani yanacak. Buyurun. Çinko parçalarını atıyorum ve bir gaz çıkışı başladı. Çıkan gaz etrafa kaçmasın diye üzerine balon geçiriyorum ve çıkan gazla balonu şişiriyorum. Bakın tepkime çok hızlı gerçekleşiyor. Çünkü asitler metalleri hiç sevmez. Evet. Asitlerin metalleri aşındırmasıyla beraber hidrojen gazının çıktığını beraber gördük. Hidrojen gazıyla balonumuzu şişirdik. Ve şimdi o balonumuza ateşle yaklaşacağız. Bakalım ateşle yaklaştığımızda balonda hidrojen olduğunu size ispatlayabilecek miyiz? Buyurun. Hazırsak deney action. Yukarı çek. Uhu! Bayağı korkuttu.